Hepinize yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Barbieler Alemi TV kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar benim çoğu Barbie bebeğimin saçları yıprandı ve taramakla da olmuyor. Gün geçtikçe yine kutusunda bozuluyorlar ve bazı saçları bozulan Barbie bebeklerim için kendi yöntemlerimle saçlarını düzeltmeye çalışacağım. Kendi yöntemlerim şu arkadaşlar. Tabi bu havlu alakası yok. Şey yapmak için neydi? Bu köpüklü su yere dökülmesin diye. Bir tane plastik kaba arkadaşlar ben su doldurdum. Bu su yani su biraz yakın, ılıktan biraz daha ileri gibi. İçerisine de sabun ama köpük olan sabunlardan. Yani kaptaki sabunlardan değil, köpük olan sabunlardan koydum. Bayağı bir koydum. Şimdi bir tane kaşık aldım. Bunu karıştıracağım. Bu kaşığı sonra çok fazla kullanmak istemediğimi de belirtebilirim. Birazcık içine de altlara da gitmesini istiyorum. Hani bu köpük aşağı inmez fakat köpükteki içerilen şeyler alta da gitsin. Çünkü biz direkt kafayı içeri sokacağız. Şimdi arkadaşlar bu arada kardeşlerimin ağlama seslerini duyabilirsiniz. Birazcık uykuları geldi gibi. Ondan dolayı birazcık mızmızlık yapıyorlar. Neyse. Şimdi ilk olarak ben hangisiyle başlasam? Hem bununla başlamak istiyorum. Bunların kıyafetlerini falan hep çıkaracağız. Arkadaşlar bunu bana annemin teyzesi hediye etmişti. Ya hala ses geliyor ya. Arkadaşlar bunu bana annemin teyzesi hediye etmişti. Bu bebeği ve saçları gördüğünüz gibi artık ölmüş derecede. Yani artık ölmüş. Bunları düzeltmemiz gerekiyor. Çünkü saçları taradığım halde düzelmiyor. Şimdi ben geriye kalan 3 tane daha malzememiz var. Bunların saçlarını bu suya soktuktan sonra yapmamız gerekenlerden onlara bir göz atalım. Sonra ilk olarak bu bebeğimizin saçını yıkamakla başlayacağız. Arkadaşlar onları da şöyle şunun yanına almıştım. Arkadaşlar burada bir tane havlumuz var. Bu havluyu saçlarını kurulamak için yine Barbie'lerden çıkmıştı bu. Portatif evden. Bu da yine bakım setinden çıkan Barbie'nin küçük bir fırçası.
Bu ise büyük Barbie tarı. Bu da büyük olduğu için işimi iyi görür diye ilk önce hafifletmek için bununla, sonra düzleştirmek için bununla tarayacağım. Ama ilk önce tabii ki kurulayacağım. Şimdi hazırsanız az önce gösterdiğim bebeğimin saçlarını düzeltmekle başlayalım. Arkadaşlar olacak mı hiç bilmiyorum. Çünkü tamamen kendi yöntemim. Su ılıktan biraz daha ileri bir su ve el sabunu olan köpük. Yani iki karışımla böyle yapmayı deneyeceğiz. Şimdi kıyafetini çıkaracağız arkadaşlar bunun. İlk önce ayakkabılarını çıkarayım. Evet. İyi çık. Heh. Sen de çık. Sizi şöyle kenara alalım. Kirlenmeyin. Şimdi kıyafetini de çıkarayım. Kıyafeti bozulmasın. Vücut temizliği yapmayacağım ama kafasını sokarken hani üstüne falan da köpüklü su gelebileceği için çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, hazırsanız bu berbat saçları şimdi bunun içine sokuyoruz. Bismillah diyeyim, inşallah bozulmaz. Hadi bismillah. Ay. Yani böyle bir şeyle düzelir mi hiç bilmiyorum ama deniyoruz. Şu şekilde ama arkadaşlar bu yöntemin işe yarayacağına inanıyorum. Çünkü sürekli ben Barbie bebeklerimin saçlarını normal suyla ısıtıyorum. Tarıyorum, bir gün sonra bozuluyor ama bu köpük işe yarayabilir. Yaramasa bile ben sürekli bunu yapmaya razıyım. Sizi bilmiyorum ama yani üşenmem, yaparım. Şimdi arkadaşlar dediğim az önceki havluyla bunun fazlalık köpüklerini alacağız. Evet şöyle. Elimi pisletmek istemiyorum. Havluyla bu köpükleri alıyoruz. Yüzünden falan alıyoruz köpükleri. Fazlalık köpükleri bu arada, küçük köpükleri bırakıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bebeğimiz bu şekilde oldu. Bebeğimize daha fazla ellemeden şu havlunun üzerine koyacağız ama nasıl yapacağız? Şunu şöyle bir dakika. Şunu şöyle. Evet, tam istediğim gibi oldu arkadaşlar. Şu köpüklü şeyi de oraya geri koyuyorum. Şimdi arkadaşlar biraz daha kamerayı geri alıyorum. Şunu ileri alıyorum. Ortasına da bunu koyuyorum. Bunu yaptıktan sonra biraz daha karıştıracağım. Çünkü köpükler bebeklerin saçlarına gidince kalmıyor.
Evet. Ay evet, hızlı olmamız lazım. Şimdi arkadaşlar Chelsea bebeklerden devam edeceğim. Şöyle bir Chelsea'm var. Bunun saçları öldü. Ondan dolayı bundan devam edeceğim. Yeni aldım ama kutunun içinde mahvolmuş. Şimdi hemen açıyorum. Kıyafetini de çıkaracağım. Ay, kafasındaki lastik çıktı. Eteğini de çıkardık. Bunun mayası çıkmadığından dolayı bu şekilde olacak. Şimdi bunun da kafasını köpüklü suya sokuyorum. İşte bu şekilde. Tamam. Ben bekletmek istemiyorum. Tamam. Ay, ay benim buraları iyice silmem lazım. Yani bazen burada yemek yenilebildiği için. Ay, ağzıma gelecek. Benim böyle şeyler takıntım var. Zehirleneceğim diye. Evet, bunu da böyle ay ay ay. Bu havluyu da bir daha kullanmasam. Evet, şimdi diğer bebeğimize geçelim. O da bir tane Chelsea. O da Ezgi ve ailesinden Ezgi. Ezgi'nin saçlarına da bir bakın. Ezgi'nin saçları da ölmüş bir durumda. Onu da yine şimdi bu köpüklü suyun içerisine koyacağım artık ama köpük diye bir şey de kalmadı. Bol sıktım aslında. Evet. Çok güzel. Birazcık havluyla şimdi köpükleri alalım. Tamam. Şimdi seni yerine uğurluyoruz. Harika. Evet. Sırada iki tane bebeğim kaldı arkadaşlar. Aslında şu sonsuz hareketi yapacağım şimdi. Fakat bunu yapmaktan vazgeçtim. Bunun saçları taranınca düzeliyor. Şimdi sonsuz hareketi yapacağız. Evet, çık. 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 Ay. Evet. Şimdi tişörtünü de çıkaralım. Bunun vücudunda çok eklem var. Çünkü sonsuz hareket. Üstünü de çıkardık. Gel bakalım. Ay sana da kıyamayacağım ya. Öbürüne kıyamadım. Bunda saçları berbat diye yapıyorum. Yoksa hayatta yapmam ya. Tamam. Bunu da yine oraya geri koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Zaten daha da yapmayacaktık arkadaşlar. Şimdi bakalım bebeklerimizin saçlarında değişiklikler nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar bu suyu kenara kaldırıyoruz. Aynen böyle. Kamerayı yakınlaştırıyoruz. Ve başlıyoruz ilk yaptığımız bebeğimizden. Evet. İlk yaptığımız bebeğimizin saçları yumuşacık olmuş. Şimdi arkadaşlar biz bu saçları tarayacağız.
Evet. İlk önce dediğim gibi yumuşatmak için bununla tarayacağımızı söylemiştim. Şimdi hemen bununla tarıyoruz. Çok uzatmayacağım arkadaşlar. Videodan sonra ilgileneceğim. Ama evet. Tarıyoruz. Çünkü daha işlemimiz bitmedi. Evet, tarıyoruz. Evet, bebeğimizin saçlarını taradık. Gerçekten arkadaşlar inanır mısınız bilmiyorum ama bebeğimizin saçları çok çok güzel oldu. Yumuşacık. Bu kuruyunca düz saça dönüşecek. O kabarık kötü saçlardan kurtulacağız yani. Hepsi o kadar da berbat değildi ama yine de kötü oldukları için, videolarda da kötü gözüktükleri için düzeltmek istedim. Bu müthiş oldu. Saçları yumuşacık oldu. Sıra güneşe geldi. Bunun adını güneş koymak istedim. Güneş koydum. Şimdi güneşciğim, senin saçlarında zaten diyeceğim yok. Bunun saçları zaten yumuşacıktı açtığımızda. Bununla beraber daha da bir yumuşacık oldu. Ama saçları yine çok kabarmıştı, dalgalıydı. Ben ondan dolayı yine ne yapmak istedim? Düzeltmek istedim. Düzelteceklerimin arasına koydum. Linda'yı ve adına Elmas koyduğum aşçı bebeğimi yapmadım. Arkadaşlar az önce kardeşlerim 2 yaşında olduğu için hani daha bir şey çok iyi kavrayamıyorlar. Bazı şeylerden anlıyorlar ama yaramazlıklarından dolayı video çekerken kapıyı açtılar. Sesleri geldi mi bilmiyorum ama ben durdurduğum için. Evet. Evet. Bunun da saçları yumuşacık oldu gerçekten. Köpük kullanınca yumuşacık olduğunu fark ettim. Çünkü gerçekten yumuşacık. Hani evet. Seni de koyalım. Sıra Ezgi'de. Ezgi'nin saçları zaten 1 numaraydı. Daha sonra diğer adını annemin teyzesinden bana verdiği ve adını koymadığım bebeğim geliyor ondan sonra. Sonra işte Güneş geliyordu. En son sonsuz hareket bebeğim geliyordu. Yani Sevgi. Sevgi ile Ezgi zaten anne kız. Bunun da saçları çok güzel ve yumuşacık oldu. İlk aldığımdan daha güzel bir saç oluşturduğumu söyleyebilirim. Çünkü ilk aldığımda da saçları çok kabaydı ama yüzü çok tatlı olduğu için almak istemiştim. Saçlarını bir şekilde düzeltirim demiştim. Evet, hem sohbetle hem güzellikle bunun saçlarını da bitirdik. Bu saçlar kuruyunca harika olacak. Size sonsuz hareketi geldi. Onu da bir elliyoruz. Onun saçları da hem yumuşak bir dokusu var arkadaşlar, hem de saçlarının hani kuruyunca düz olduğunu hissettiren bir doku var onda da. Evet.
Şu anda yapmaya çalışıyorum ama bunun saçları birazcık gitmiş durumda. Kuruyunca da o gri fırçayla tarayacağız ama kurumadan onunla yapmanız gerekmiyor. İsteyen yapar ama yapamaz yani. Böyle büyük taraklar hani şeylerden çıkıyor. Gerçek olmayan sahte Barbie'lerden çıkıyorlar. Sahte bebeklerden. Ama ben böyle tarağına sebep falan alıyorum böyle şeylerde kullanmak için. Eskiden zaten iki kanalımda yoktu. Ondan dolayı böyle alıyordum ama artık orijinal alıyorum. Evet. Onun da saçları çok güzel, yumuşacık arkadaşlar. Şimdi bunların arkadaşlar kuruması gerekiyor. Kuruduktan sonra da bununla tarayacağız. Şöyle orijinal Barbie tarağıyla. Bununla taradıktan sonra Barbie bebeklerimizin saçları yeni gibi, hatta ilk aldığımızdan daha güzel olmuş olacak. Hem Barbieler Alemi TV kanalımıza, yani bu kanalımıza, hem de diğer kanalımız olan Minişler Alemi TV kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.